Bartın'ın Amasra ilçesinde Türkiye Taş Kömürü Kurumu Amasra Müessesesi'nde bir patlama meydana geldi. Patlamada kırk bir madencimiz hayatını kaybetti. Yaralı on bir madenci de hastanede tedaviye alındı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan patlamanın hemen ardından İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'i bölgeye gönderdi. Yaşanan facia ile ilgili sürekli son durum raporu verilen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Diyarbakır'a yapacağı ziyareti ileri bir tarihe erteledi. Cumhurbaşkanı daha sonra facianın yaşandığı Bartın'ın Amasra ilçesine gitti. Bakanlardan bilgi alan Cumhurbaşkanı Erdoğan bölgede incelemelerde bulundu. Cumhurbaşkanı incelemenin ardından kameraların karşısına geçti. Devletimiz tüm kurumlarını seferber etti dedi. Maden kazalarını tarihe gömmek için elimizden gelen gayreti göstereceğiz ifadelerini kullandı.
Bizim mevcut bu tür ocaklarımızın içerisinde Amasra kömür işletmeleri bizim şu anda en ileri imkanlara sahip olan ocak olmasına rağmen tabii değerli arkadaşlar, birileri bununla dalgasını geçebilir ama önemli değil. Biz kader planına inanmış insanlarız. Kader planına da inandığımız için bunun ne dünü, ne bugünü, ne yarını hiçbir zaman ne yapmayacaktır? Olmayacaktır. Bunlar her zaman olacaktır. Bunu da bilmemiz lazım. Şu andaki önceliğimiz yer altındaki işçilerimize ulaşmaktı ve en son kırk birinci işçimize ulaştık. Tabii o da rahmetli olmuş ve kırk olarak daha önce ilan edilmiş olan merhumlarımızın sayısı böylece kırk bir olmuş oldu. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. İnşallah mekanları cennet olsun.
Cumhurbaşkanı ailelere yardım kararını da açıkladı.
Bir karar daha aldık. O da beş yüz artı beş yüz olmak üzere devlet ve ilgili bakanlığımız, bunun yanında sendikamız iki yüz, bunun yanında yine bir diğer bakanlığımız, Çalışma Bakanlığımız yüz, Aile Bakanlığımız da elli bin olmak üzere ilk etapta hemen ailelere bu desteğimizi inşallah vermiş olacağız. Ayrıca tabii devlet olarak yapmamız gereken yardımı, desteği de hemen kabine toplantımızda belirleyip onun da adımını atacağız.
Konuşmaların ardından eller maden şehitleri için açıldı. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş yaşamını yitiren madenciler için dua etti.
Göçük altında kalan insanların hükmen şehit olduğuna inanıyoruz.
Ya Rabbel Alemin, dua ediyoruz kendilerine.
Cumhurbaşkanı Erdoğan daha sonra Makaracı Köyü'nde Rahman Özçelik için düzenlenen cenaze törenine katıldı.
Bütün kardeşlerimizin aileleri bizlere mirastır ve bu miraslara bizler devlet olarak sahip çıkacağız. Kuyu başında da ifade ettiğim gibi gerek devlet olarak, gerek bakanlık olarak, bakanlıklar olarak hepimizin belli destekleri olacak. Bir de bizim yasal olarak vermemiz gereken destekleri de bu süreç içerisinde vereceğiz ve emanetlere de sahip çıkacağız.